Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Uzun bir süreden sonra yeniden videolara karşınızdayız. Bilgisayar yeniledim, düzenledim biraz. Ve birkaç tane hoşuma giden oyun var. Onların videosunu çekip daha da ilerlemeyi düşünüyorum. Bugün My Child LEBENSBORN diye bir oyun oynuyoruz. Zaten çoğunuz görmüşsünüzdür. Ee, savaştan kurtulan bir çocuğu evlat olarak alıyoruz. Onun işte mutlu bir şekilde büyütmeye çalışıyoruz. O şekilde. Ben daha başlamadım. İkinci Dünya Savaşı tüm Avrupa'yı kasıp kavuruyor. Norveç Almanya tarafından işgal edildi. İkinci Dünya Savaşı sona ermiş. Norveç özgürlüğüne kavuştu ve tüm ulus kutlama yapıyor. Bu şekilde beş yıl süren işgalden sonra Nazi işgalinin izleri temizlenebilir durumda olduğunu söylüyor. üç yıl sonra bir çocuk evlat, edin- evlat ediniyoruz. Ve o çocuk ya Klaus ya da Karin. Ee, hani Klaus da güzel, Karin de güzel ama ben hani hmm, ya ben Klaus seçeceğim ya. Klaus daha bir hoşuma gidiyor. bin dokuz yüz elli bir tarihinde işte. Burada görünen fotoğraflar falan var. Güzel bir oyun. Amacım bu çocuğu mutlu etmek. Ama sanki biraz ses yüksek. Şu sesi böyle, şu müziği de böyle yapabiliriz. Güzel. Şimdi eve gelmiş. Ee, çocuğun neden moralini yüksek tutmamız gerekiyor. Merhaba Liv. Liv ile eğlendiniz mi? Klaus, Liv sana iyi davrandı mı? Geç oldu. Hadi seni yatmaya hazırlayalım. Bence öncelikle nasıl eğlendiğini soralım. En iyi arkadaşı olduğunu filan söylüyor Liv'in. Kütüğü vurmuş. Hayal gücünü kullanıyor. Hazine avı olabileceğini söylüyor. Ve yağmur başlamış ve saklanmışlar galiba. Şimdi sabırla dinlememiz lazım. Altta konuşmaya devam edersek çocuğun kalbi kırılır. Bence sabırlı olmaya devam edelim. Sonra hmm, iyi. Trollerin daha fazla hazine koyabileceğini söylüyor. Sonra geri kontrol edeceklermiş. Mantıken çocuğu mutlu edecek bir şey yapmamız lazım. E, mantıken bu harika dememiz daha mantıklı. Evet, muhteşemdi. Güzel, mutlu şu anlık. Şunu biraz... Güneş neredeyse battı. Mevcut zaman birimini harcayarak gün boyunca ilerleyin. Bazı eylemlerin gerçekleşi zaman alır. Zamanın gösterilir. Tamam. Yani zamanı her şeye sığdırmamız gerekiyor. Liv'e hediye vermiş Liv. Şimdi açabilir miyim? Çok hızlı olacağım. Ne hayır, doğum gününe kadar bekle. Hım, sanırım Liv beklemeni isterdi. Yok. Doğum gününe kadar bekleyeceksin. Yani hediye doğum gününde açılır. Mektup geldi, açmak için zaten olsun. Çiçeklerden çiçek yiyen bir kedi görülüyor. Kedinin sahibini artık nasıl talep ediyoruz? Bizim kedimiz yok. Tamamdır. Şimdi Yani biz söz vermişiz. Öncelikle sözümüzü tutmamız gerek her zaman. Geç bakayım sen şu banyona. Şuna bir hop. Bence temiz oldu. Banyoda işimiz bitti seninle. Tamam, acıkmış şimdi de. Oyun ilk başta bir gösterge falan yapıyor. Bunlara destek işe yaramıyor. Şimdi sana bunlar biraz peynir ye. Biraz bu ne olduğunu bilmiyorum. Biraz da alabilirim lütfen. Al peynirden biraz daha al. Hmm, demek ki çok uykum var, yatma vaktim gelmiş diyor. Odaya aldık. Çocuk odasına gidelim bakalım ne diyormuş. Geç yatağına. Yarın olacak. Büyümüş olacağım. Çok heyecanlıyım. Tam üç tane hediye aldı. Ben kaç tane alacağım? Hiç merak etme. üç hediye. Hmm, görünüşe göre masa atmayı istemiş. Elimizde olanları da şükretmeliyiz Klaus. Bence çocuğun kalbini biraz daha ferah tutalım. Çok eğlenceli. Sadece eğlenmeye odaklanmaya, odaklansa iyi olur. İyi geceler. Tamam. Şimdi çalışma odasına gidip gazeteye bakacağız. Bu şekilde. Tamamdır. Haberlerde um, ulusal yumurta düşüyormuş. Tamam. Yani ürün düşüşleri var savaşlardan sonra olan yıkıntılar dolayı bu müzik beni deli edecek. Bir saniye şu müziği heh, deli edecek yoksa beni. Bu şekilde biz de ne yapacağız peki? Nasıl gün bitiyor? Tamam. Bu şekilde de günü bitirebiliyormuşuz. on sekiz Ağustos Cumartesi. Günaydın. Sen hala uyuyorsun. Gel buraya. Biz seni böyle hop uyan uyan. Aferin. Uyandı mı? İyi ki doğdun. Farklı görünüyor muyum? Vay canına Klaus, bu sen misin? Evet. De bu biraz büyüdüğünü böyle göstermek biraz kötü oldu ama yapacak bir şeyimiz yok. Acıkmışsın, gel. Ee, bir de gidip bakabilir miyiz? Tamam bakalım. Mektup göndermiş. Orada olamadığım için üzgünüm. Okulun başlaması sabırsızlıkla bekliyorum. Böylece her gün takılabileceğiz. Sen harikasın deyip bir trole dokundum demiş. Nefes gerçekten bir troll görmüş. Bitti. Şöyle diye artık açabilirsin Klaus. Evet açabilirsin. Oynayalım. Doğum günü çocuğu, evet. Gel bakayım. Yakala. Yakala Klaus. Güzel. Bence sana bir biraz yemek yedirelim. Yemeğimiz yok. Al şunu. Tamam. Pasta mı istiyorsun? Hmm. Pastayı çok seversin.
Yani uslu bir çocuk olsa belki bir tane yapabiliriz. Mantıklı olan bu alışverişe gidelim. Belki beraber gidelim. Nasıl gideceğiz ama? Şu şekilde. Bu oyun hakkında pek bilgim yok. Bu ikisini alacağız galiba sadece. Herhalde başka bir şey yok. Üstünkiler ne? Sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Her, her çocuk öyle yapar. Üzülme. Üzülme abla, hop. Ne üzülüyorsun kurban olduğum. Hadi bakayım. Bu kadar endişeme gerek yok. Giysiler bazen pislenir. Sorun değil. Yani gel pasta yapalım hadi. Gel buraya. Şimdi alalım pastamızı yapalım. Hadi. Buyur bakalım. Pastan hazır. Tabii ki. Hadi gel. Happy birthday Klaus. Hadi bakalım. <laughs> Bu da sana hediyemiz. Aç bakalım hadi. Hmm. Evet, okulda da kullanabilirsin bunları. Okulda kullanması daha mantıklı bizim için. Tamam. Gidelim. Bu şekilde bir kurt çizmiş. Anlamını bilmiyorum ama. Güzel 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 çizdik. Ama ya uyku zamanı geldi Klaus. Hayır. Bilmiyorum, bence birinin yatağı, yatağına ihtiyacı var diyelim. <clears throat> Klaus ayakta uyuyorsun. <laughs> İyi geceler Klaus. Diyeceğim önce bir soralım. Evet, teşekkür ederim. Çok eğlenmiş. Liv çok seviyorsun ama sanki Liv'de bir sıkıntı olacak ama. Yani e, bence sahip olduklarının kıymetini bilmelisin Klaus. Tamam, bu şekilde daha mantıklı. Eldekilere sahip olursan daha iyidir. Sevindim. Hadi hadi uyuma zamanı geldik. Okuruz. Zamanımız var mı? Aa, tabii senin için her şeyi yaparım. Tamam. Okuyabiliyormuşuz. Bu şekilde okuyalım. Tamam, bugün de böyle bitti. Güzel. Klaus iyi durumda şu anlık.
Günaydın. Evet, öncelikle okul salı günü başlıyor. Kesinlikle heyecanlı mısın? İple çekiyormuş okul. Öncelikle bir yemeğini yiyelim sana. Al bunu. Aç ağzını, aç aç. Hmm, yakında sürekli bunu yiyoruz. Sıcak yemekleri yemeyi özledim. Tamam. Tamamdır. Yani bence bu mantıklıydı biraz. O yüzden daha iyi oldu. Yeterli bu kadar. Gideriz birazdan ama iş de var bir yerden. Tamamdır, yaparız. Sıkıntı yok. Bir şu duşu alalım sana. Tamam. Şimdi burada mantarlar var. Alabiliyor muyuz? Alabiliyoruz. Tamam, bu kadar. Bir de şunu alabiliyor muyum? Alıyoruz. Güzel. Eve geçelim. Sen acıkmışsın. Bence bunu seveceksin. Fazla zamanımız yok, o yüzden demeye kalmadan. Ya bunları okumak zorunda olmak çok kötü. Ya işçi. Tamam. Pazartesi işe başlıyoruz. Tamam. Fabrikada çalışmak istediğim falan söylüyorum. Tamam. Klaus, bir şuraya gel hemen bir yemek ye. Neyse. Bugün biz de yemeyelim, sen de yeme. Hikaye okuyalım bari. Yemek yeme yediremedik. Hikaye de mi istemiyorsun? Hadi Klaus. Fikir geldi. Para kazanmaya yardım edebilirim. Çizimimi satabiliriz. Tamam, bu işe gel diyelim. Yardımcı olalım mantıken. Evet. Ha. Yani yapacak bir şey yok. Bugün geç oldu saat. Ormanda çok uğraştık. De ben bugün niye hızlı bitiremiyorum? Hoş, günaydın günaydın. Tamam, Levi dönüyor da senin yemek yedirmemiz lazım. Şu hemen. Onaylanmış iş başvurumuz. Yeni bir iş bulduğumu söylüyorum. Biraz daha büyüdüğünde iş bulabilirsin. Niye üzüldün ki? Daha büyümedin sen. Şunu yemeğini yer misin? Ha, bunu da ye. Aç kalma yavrum. Tamam. Bir duş alalım hızlıca. Ben de işe gideceğim daha. Tamamdır. Tamam. Kıyafetleri yenilememizi istiyor. Güzel. Gitti o. Bugün Kuzey Kore işte bir çatışmaya girdi. Yine savaşla ilgili bilgiler veriyor. Buradan hızlıca ilk iş yap. Bu kıyafeti full yapalım.
Tamam, kıyafeti hazırladık sana. Bir şey dedi, okuyamadım. Bir yere bir şey mi sakladı? Yani çözemedim. Eğer bir yere bir şey sakladıysan görmedim. Güzel, karnı doydu. Tamam tamam, sıkıntı yok. Bugün hikaye de okuruz. Ha, sen bundan bahsediyordun. Tamam. İyi davranırsa daha iyi olur. Çok çalış, harika olacaksın. Böyle böyle gaza verelim. Çok biraz mutlu edelim. Bugün var. Klaus, hızlı olduk. Aynı hikaye. Bu sefer farklı bir hikaye. Turizm hikayesi anlatıyoruz. Güzel. Hadi bakalım Klaus. İyi uykular. Oyun sarıyor. Biraz da hızlı bir gidiyor yani. Bugün büyük gün, büyük bir çocuk gibi okula başlayacağım diyor. Peki senin bugün hazırlamaya dersin? Heyecanlı mısın diye soralım. Bence daha mantıklı. Okulu çok beklemiş. Güzel. Evet. Sırt çantası. Tamam. Okula başarılı olmalı. Ondan sonra. Öncelikle bir yemek var mı yemeğimiz? Aa, bu. Yemeğimiz yok. Ee, Klaus. Şundan iki tane alacağım. Param yok. Hızlıca gel şuraya. Okula gitmeden ye şunu. Bunu da ye. Tamam. Bir seni bir saydıralım. Aferin. Şu kıyafeti de giy. Güzel bir şekilde. Aa, geç kaldık. Gergin olma, sıkıntı yok. Güzel, okul güzel bir şey. Bırakalım. Ee, biraz yürüyelim. Hızlıca hadi. Tamamdır. İşe geç kalacağız ama. Çok büyük. Tabii zekisin Klaus. Tamamdır, işe geç. Yani bugün bir fazla mesai olayı varmış ama bizde yok şu anlık. Eve dönelim o zaman. Tamam. Ee, home. Ben geldim. Ne oldu? Okul tatil. Konuşmadı. Çok fazla gergin olduğundan dolayı olduğunu düşünüyor. Çok kızgın falan dedi. Oo, yanlış bir şey dedim.
Yani bence böyle bir şekilde güveni arttırabiliriz. Niye güvenmesin ki? Ya ama ya. Küçük bir hata, küçük bir hata, hiç sıkıntı yok. Yemeğimiz de yok. Fakirleştik anam. Bu oyun, bu oyun beni fakir etti. Gel buraya. Tamam. Eğer Lin ve Pir bir tane elması olsaydı. Ne? Eğer Lin ve Pir'in bir el tane elması olsaydı ve Lin Pir'e elmasını verseydi Pir'in kaç elması olurdu? Yani iki oluyor, tamam. Bir elmalardan birini yerse kaç elması kalır? İki elması vardı, bir elması kalır. Son soru. Pir'in annesi dört elma daha getirirse elmaları eşit bir şekilde paylaştım. Şimdi o halde Pir'in kaç tane elma vermeli? İki buçuk. Aa doğru. Bak soruyu kaçırdım. Neyse, bir tanesi yanlıştan bir şey olmaz. Bugün diye atlatalım. Videoyu burada bitirelim. Tam demeye kalmadan arkadaşımızın uykusu gelmiş bulunmaktadır. Hadi bakalım Klaus, iyi uykular. Okul sevdiğinden emin değilim. Öğretmen görünüyordu. Herkes daha çok çalışacak, onlara saygısı kazanacaksın dedik. Mantıklı olan bu çünkü. Aynı şekilde. Okuyalım bu sefer. Güzel bir şekilde. Yani bu, bu kadarlık böyle bir oyun. Şu fotoğrafı da bulduk zaten. Daha fazla böyle video için takip edip abone olmayı unutmayın. Daha iyisi gelecek. Daha devamı da gelecek. Daha bunun yarısında bile değiliz. Takipte kalın. Bu videoyu da beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.